Birinci soruda buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakın ve eş anlamlı sayılabilecek sözcükler bir arada kullanılmamıştır diyor. Seçeneklere bakalım. Hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim ifadesinde bakın demek ve söylemek ifadeleri yakın anlamlıdır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Beyhude seslenir, boşuna çağlar. Bir sağa bir sola çoban çeşmesi ifadesinde ise yine beyhude ve boşuna sözcüklerinin bu şekilde kullanıldığı görülmektedir. Bunu da elemiş olduk. Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel ifadesinde burada ise arkadaşlar var ve git sözcükleri bu şekilde kullanılmış. Yakın anlamlı olarak bunu da elemiş olduk. Bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil ifadesinde yiğit ve mert sözcüklerini de bu şekilde alabiliriz. O yüzden D seçeneğini de elemiş olduk. Gidin kışlar gidin, yazlar geliyor. Her türlü renge boyanın dağlar ifadesinde ne yakın anlamlı ne de eş anlamlı bir ifade var. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci soru. Bu parçada geçen altı çizili ifadelerden hangileri birbiriyle karşıt bir anlam içermektedir diyor. Altı çizili sözcüklere baktığımız zaman arkadaşlar bakın taklitçi ve ayak izlerine basarak ifadelerinin birbiriyle aynı anlama geldiğini görüyoruz. Fakat burada üç numaralı sözcükle beş numaralı sözcüğün zıt anlamlı olduğunu söyleyebiliriz. Kendi damgasını vurmak özgün olmak demektir. Burada ise arkadaşlar taklitçilikten bahsediyor. Bundan dolayı da cevabımız üç ve beşin yer aldığı E seçeneği olacaktır. bir ve beş olsaydı cevap onu da söyleyebilirdik ama bir ve beş olmadığı için cevap E seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Bu cümlede geçen altı çizili sözcüklerin yerine aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Parçamıza bakalım. İnsanların büyük bir kısmı, yani insanların büyük bir bölümü olacak arkadaşlar. Buradan D seçeneğini elemiş oluruz. Ömrünü yani hayatını, diğer ifadeyle yaşamıdır. Buradan da A seçeneğini elemiş oluruz. Yarın ile uğraşırken bugünden zevk almayı unutarak geçirir ifadesinde. Zevk nedir arkadaşlar? Keyif anlamındadır burada. Tat anlamındadır. Bundan dolayı da B ve E seçeneklerinde elemiş oluruz. Bu sözcüklerden gönlünü ifadesini çıkaramadığımız için doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. iki ve dördüncü sözcükler aynı kavramı ifade etmektedir. Bakalım arkadaşlar. Türkçe ve dilimiz demiş. Dilimiz zaten nedir? Türkçedir. Aynı kavramı ifade ediyor. Doğrudur. A seçeneğini elemiş oluruz. beş ve altıncı sözcükler anlamca karşıt bir özellik göstermektedir. Yani zıt özellik göstermektedir diyor. Bakın durgun ve coşkulu ifadeleri birbirinin zıttı olan ifadelerdir. B seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Beşinci sözcük nitelik bildirmektedir diyor. Bakalım göllerimiz isim, nasıl göller? Durgun göller. İsme sorduğumuz nasıl sorusu niteleme sıfatını verir. Bu da niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla nitelik bildirmektedir. C seçeneği de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Üçüncü sözcük bir öneri ifade etmektedir diyor. Bakalım çocuğum Türkçeni geliştir derken evet üç numara arkadaşlar nedir? Bir öneri ifadesidir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Birinci ve üçüncü sözcükler zıt anlamlıdır demiş. Yetinme ve geliştir. Arkadaşlar bakın annenden öğrendiğinle yetinme ifadesinde burada bir olumsuzluk var. Dolayısıyla bunlar birbirinin zıttı değildir. O yüzden doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüğün yerine aşağıdakilerden hangileri getirilebilir demiş. Düşünceyi biçimlendirme ve dile getirme sözcüklerle olur. Bu yönden kestirmeden söylemek gerekirse öğretici, nitelikli bir metni anlamak için o metni yönlendiren anahtar sözcükleri çözmüş olmamız gerekir öncelikli ifadesinde. Bakın bu yönden kestirmeden söylemek gerekir ifadesi ne anlama geliyor arkadaşlar? Kısaca ya da özetle anlamına gelmektedir. Seçeneklere baktığımızda açıkça altını çizerek olmaz. Özetle şöyle. Özetle ifadesi olur ama şöyle kelimesi olmaz. O yüzden bunu da eledik. Şöyle kısaca demiş. Kısaca olur ama şöyle olmaz. Bunu da eledik. Derhal bir daha olmaz. Bakın kısaca ve özetle demiş. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. En uygun ifade kısaca ve özetledir çünkü. Altıncı soru. Ela gözlerine kurban olduğum, yüzüne bakmaya doyamadım ben. İbret için gelmiş derler cihana, noktadır benlerin, sayamadım ben ifadesinde. Bakın buradaki ben nedir arkadaşlar? Vücuttaki siyah leke anlamına gelir. Buradaki ben ise e, şahıs zamiri olarak kullanılır. Peki Ne anlam ifade ediyor bunlar size? Yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olduğu için de biz bunlara ne diyoruz? Sesteş sözcükler diyoruz. Hatırlarsanız konu anlatım videolarında bundan bahsetmiştik. Örnekleri çokça vermiştik. Soruya geldiğimizde ise aşağıdakilerin hangisinde sesteş sayılabilecek bir sözcüğe yer verilmemiştir diyor arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Aç ne yemez, tok ne demez ifadesinde bakın aç sözcüğü burada sesteştir. Çünkü birinci aç tok olmayan anlamına gelir. İkincisi ise arkadaşlar açmak fiilidir. Dolayısıyla sesteş olduğunu görüyoruz. Bunu elemiş olduk. Gezen ayağı taş değer ifadesinde ise burada taş. Birincisi nedir? Kaya parçasıdır. İkinci anlamına bakacak olursak taşmak fiildir arkadaşlar. Burada da sesteş var. Bunu da elemiş oluruz. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Buradaki sesteş olan sözcük ise kaz sözcüdür. Birinci anlamı kümes hayvanı olan kaz var. İkincisi de kazmak fiili var. Dolayısıyla sesteş olduğunu görüyoruz. Bunu da elemiş olduk. Kız beşikte, çeyiz sandıkta ifadesinde kız sözcüğü burada sesteştir. Birinci anlamı cinsiyet bildirir arkadaşlar. Erkek olmayan. İkincisi ise yine kızmak fiilidir. Görmüş olduğunuz gibi burada da sesteşlik var. Bunu da elemiş olduk. Son pişmanlık fayda vermez ifadesinde herhangi bir sesteşlik olmadığı için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Yedinci soru. İyi sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde nicel anlamda kullanılmıştır? Nicel sayılabilen, ölçülebilen varlıklar için kullanılır arkadaşlar. Bakalım bu çocuğun çok iyi hünerleri var derken iyi sözcüğü burada nitel anlamdadır. Yani hünerlerin iyisi sayılamaz, ölçülemez. O yüzden A seçeneğini elemiş olduk. Hepimiz iyi oynayan tarafın kazanmasını istiyoruz. Yine iyi oynayan derken bunu ölçecek herhangi bir şey yok. Bu da niteldir. Okulumuza iyi bir Türkçe öğretmeni gelmişti ifadesinde Türkçe öğretmeninin iyi ya da kötü olduğunu ölçecek bir kriter, bir herhangi bir şey yok, bir kriter yok. O yüzden bu da nitel, nitel anlamlıdır. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim ifadesinde iyi sözcüğü de burada nitel anlamda kullanılmıştır. Yeni kurduğu işten iyi para kazanıyordu cümlesinde bakın para isim. Ne kadar para? İyi para. Yani burada iyi sözcüğü çok para anlamına gelmektedir. Peki parayı biz sayabilir miyiz arkadaşlar? Evet, para sayılabilir. Dolayısıyla buradaki iyi sözcüğünün nicel anlamda kullanıldığı görülmektedir. Çok anlamına geldiği için bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır.
Sekizinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde karşıt sözcüklere yer verilmiştir? Yani zıt anlamlı sözcükleri soruyor. Bakalım. Kaç zamandır tez dönerim cevapları veriyorum dünyaya. Bilmiyorum hangi aşkın şiddeti alıkoymuş aklımı dizelerinde. Bakın zıt anlamlı bir sözcük yok. Bunu elemiş oluruz. Bir vakte erdi ki bizim günümüz, yiğit belli değil, mert belli değil. Arkadaşlar burada da zıt anlamlı bir sözcük yok. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Göğe ermiş dalların yalnızlığı var bende. Bende gönlünü bilmez bir ermişlik var dizelerinde. Yine zıt anlamlı sözcük yok. Bunu da elemiş oluruz. Hüznü kendi sahibine teslim eyler gideriz. Bizden sonra hayalimiz yerleşir şehirlere. Bakın burada da zıt anlamlı bir sözcük yok. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneğinde ise kalbim kaç bin cevaplı sualin karşısında kaç onulmaz yaranın dermanı bende kalmış dizelerinde. Bakın cevap ve sual zıt anlamlı sözcüklerdir. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Şiir sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerine göre daha genel bir anlamda kullanılmıştır diyor. Bakalım. Garipçilerin şiiri ölçüsüz ve uyaksızdır derken garipçilerin şiirinden bahsetmiş. O yüzden burası nedir arkadaşlar? Özel anlamlıdır. Orhan Veli'nin şiirleri üç dönemde incelenebilir derken burada da sadece Orhan Veli'nin şiirlerinden bahsetmiş. Bu da özel anlamlıdır. Orhan Veli eski şiirimizi çok iyi bilmektedir ifadesinde Orhan Veli'nin eski şiirinden bahsedilmiş ya da sadece eski şiirden bahsedilmiş desek bile yine özel anlamlıdır. Kitabın ikinci bölümündeki şiirler kafiyesizdir ifadesinde sadece o kitaptaki şiirlerden bahsedilmiş. O yüzden burası da özeldir. Fakat D seçeneğinde yer alan şiir sözle musiki arasındaki en kestirme yoldur ifadesinde şiir kelimesinin arkadaşlar en genel anlamıyla kullanıldığını görüyoruz. O yüzden bu ifade geneldir. Tüm şiirlerden bahsediyor çünkü. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir varlıkla ilgili karşıt durumlara yer verilmiştir? Birinci cümle dursun arkadaşlar. Yalan yok, gökyüzü de tutamıyor gözyaşlarını derken bakın bir zıtlık yok, bir karşıtlık yok, ikiyi elemiş oluruz. Ağlamaklı iç rahatlığı göğe hüzünden başka ne veriyor ki? Burada da bir karşıtlık yok, bunu da elemiş oluruz. Aslında beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır. Burada da bir karşıtlık yok, bunu da elemiş oluruz. Ama hayat kendisini anlamsızlaştıranlara izin vermeden. Bakın burada da bir karşıtlık yok. Bunu da elemiş oluruz.
Dün maviydi, bugün şimşekler çakıyor gökyüzünde ifadesinde ise gökyüzünün iki farklı durumundan bahsediyor. Birisinde maviydi derken güzel olmasından, yani havanın açık olmasından, ikincisinde ise havanın kapalı olmasından, şimşeklerin çakmasından bahsetmiş. İki farklı karşıt durum söz konusu. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. on birinci soru. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi ayraç içinde verilen açıklamasıyla uyuşmamaktadır? Bakalım. Yazınsal yaratılar edebi değer taşıyan yapıtlar demiş. Doğrudur arkadaşlar. Yazınsal yaratılar çünkü edebi değer taşır. Bunu elemiş olduk. Söylem, ifade biçimi. Evet, söylemek, ifade etmek. Bu da doğru. Bunu da eledik. Yaşlanma, eskiyip unutulma. Kitaplardan bahsettiği için bu da doğrudur. Bunu da elemiş olduk. Sıradanlığın sınırlarını aşamayan, özgün olamayan. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü özgünlük nedir? Sıradanlığın dışına çıkmaktır. Orijinal yeni bir şeyler ortaya koymaktır. Aşınma, takdir görme demiş. Arkadaşlar aşınma takdir görme demek değildir. Aşınma yıpranma demektir, tamam mı? Ya da eskimek anlamlarına gelir. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on ikinci soruya. on ikinci soruda bu parçadaki altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Altı çizili sözcük öbeğine baktığımızda ise nevi şahsına münhasır kelimesini görüyoruz. Peki ne anlama gelir bu? Kişi, kişiliğiyle herkesten ayrılan, kendine özgü tutum ve davranışı olan anlamına gelir. Kısaca arkadaşlar biz bunu şu şekilde özetleyebiliriz. Özgün olan kimse anlamına gelir. Seçeneklere baktığımızda Pera Müzesi Türk resminin en çok tanınan isimlerinden olan Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa terbiyecisini sanatseverlerle buluşturuyor ifadesinde özgünlükle ilgili herhangi bir şeyden bahsetmemiş. O yüzden bunu elemiş oluruz. Tevfik Fikret, Halit Ziya gibi pek çok kalem ustasını etrafında toplayan Servet-i Fünun dergisinin Osmanlı kültür hayatındaki yeri daha iyi anlaşılmıştır ifadesinde yine özgünlükle ilgili herhangi bir ifade göremedik. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Gazeteci yazar Ahmet Kekeç uzun bir aradan sonra gelen yeni romanıyla kıyıda köşede kalmışlara sesleniyor. Bakın burada da özgünlükle ilgili herhangi bir şey yok. Bunu da elemiş oluruz. Çağdaş İran Edebiyatı'nın en büyük isimlerinden Sadık Hidayet'e Doğu'nun Kafkası yakıştırması yapılsa da bunu klişe bir tespit olarak değerlendirebiliriz. Bakın burada da herhangi bir özgünlükle ilgili bir ifade yok. Bunu da elemiş oluruz.
Fakat C seçeneğine baktığımızda ise Cahit Zarifoğlu ikinci yeni etkisiyle başladığı şiir serüveninde daha ilk kitabından itibaren kendi sesini bularak usta bir isim olduğunu kanıtlamıştır ifadesinde. Kendi sesini bulması onun özgün olduğunu gösterir arkadaşlar. Orijinal olduğunu gösterir. Başkasına benzemediğini gösterir. Kısacası nevi şahsına münhasır olduğunu gösterir. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.